Ve okulumuz. Anaokulu, ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün atandığım okula doğru gideceğim. Sivas'tan Şemdinli'ye uzun bir yolculuk olacak benim için de. Ben de size bu yolculukta eşlik ettireceğim. Hadi bakalım gelin gidelim. Otobüs geldi ama sıra bekliyoruz şu anda. Dışarısı buz gibi, o kadar soğuk ki. Eksi 18-19 derece falan var yani. Mola verdik. Hava buz gibi ya vallahi billahi. Ağır, soğuk. Şimdi Van'a vardım ama acayip yoruldum. 14 saate yakın yol geldim. Şimdi diğer minibüsün gelmesini bekleyeceğim. Bilmiyorum, bakalım. Kahvaltı yapmadığım için annemin yaptığı poğaçalardan yiyorum şimdi.
A few moments later.
Şimdi dinlenme tesisine geldik. Öğretmen evinin girişine geldim. Ama yollar çok kötü olduğu için. Ay yine nefes nefese kaldım ya. Evet, öğretmen evine geldim. Anahtarımı aldım. 321 numaralı odadayım şu anda. Yoruldum ya, kayıt falan yaptım derken. Bismillah deyip açalım.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Hadi. Merhaba. Oo, <laughs> mükemmel ya. İki kişilik bir oda ama gayet de güzel. Hemen bir oda turu yapalım mı? <laughs> Oo, banyosu şeyi falan da gayet iyi. Vallahi şaşırdım ha. Mükemmelmiş ha. Aynı otel odası gibi. Güzel. Biraz dinlendim. Sonrasında dedim ki bari bir yemek yiyeyim. Yemek yemek için gideceğiz bakalım ya. Üst katta yemekhane varmış. Restoran var daha doğrusu. Oraya gideceğim. Yemeğimi yiyeceğim. Sonrasında bilmiyorum ne yapacağım. Bir duş alır yatarım. Sabah da tekrardan olup bitenden haberdar ederim sizi. Yemeği yedim. Sonrasında bir duş aldım. Bugün bayağı yoruldum. Şimdi o yüzden saat 10.30 falan yatıyorum. Yarın çünkü 8'de kalkacağım. Bir kahvaltı yapacağım. Ardından önce Halk Bankası'na gidip hesap açacağım. En sona da Milli Eğitim'e gidip evraklarımı teslim edeceğim. Bakalım yarın görüşürüz inşallah.
Günaydın. Şimdi bugün kalktım, üstümü değiştirdim, elimi yüzümü yıkadım. Şimdi kahvaltıya geldim. Size kahvaltıda neler olduğunu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öğretmen evine gelirseniz kahvaltıda neler var onlardan bahsediyorum. Reçel var, zeytin var, helva var. Bu meze gibi bir şey, yumurta. Ama ceviz bile koymuşlar. Salam, sonrasında domates, salatalık, ekmek ve çayımız var. <laughs> Çok şey duruyor neyse aynadan. Hazırız, üstümüzü falan değiştirdik. Belgeleri teslim etmeye Milli Eğitim'e gidiyoruz. Ama öncesinde belki hesap açtırabilirim. O zamana kadar bir soracağım emin olmak adına. Hadi bakalım görüşürüz. Silelim. Abi <laughs> şu kara bak ya. Neyse fena değil. Şimdi bir Halk Bankası'na gideceğim. İban açtıracağım. Ufaktan ufaktan kar yağıyor ama fena değil. Bankasına geldim. Sıramı aldım. Bekliyorum şu anda. Şu anda sıra bekliyoruz ve hala sıkıcı. Banka hesabını açtım. Şimdi Milli Eğitim'e doğru gidiyorum. Ama burada havalar çok ya karlı, zorla yürümek çok zor yani. Onun dışında güzel. <laughs> İlkerli Milli Eğitim ne diyecek? Şimdi minibüse bindim. Minibüste Milli Eğitim'e gideceğim. Şimdi minibüsten indim. Milli Eğitim'e doğru yürüyorum. Ya uzaktaymış ya, beklediğimden daha uzak. Ha bilmiyorum, size yolları falan göstereyim demek istediğimi anlarsınız. Şuna bak, Milli Eğitim şu bina. Şu dağın yüzüne bakınca görürsün. Çok şey ya, garip geliyor bana. Evet, Milli Eğitim işim bitti. Şu anda tekrardan okuluma gideceğim. Okuluma bugünün başlama tarihiyle birlikte Milli Eğitim'e yazı göndermelerini istemem gerekiyormuş. Bir sürü belge formu doldurdum. <laughs> Yani yeni atanan arkadaşlar için söylüyorum. Bayağı uğraştırıcı, haberiniz olsun. Eksik belge olduğu zaman tamam yardımcı olmaya çalışıyorlar ama yapamadıkları zaman da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mesela bugün başlama yazısını eşi gelemediği için, hamile olduğu için veya çocuğu olduğu için başlama yazısı için eşi gelmiş. Eşi de olmuyormuş. O yüzden haberiniz olsun, kendinizin gelmesi gerekiyormuş başlamak için. Onun dışında mal bildirim formu, kamu etik sözleşmesi falan onları burada veriyorlardı. Size de yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Bir sürü form doldurduk. Sonra banka hesabına ilk başta zaten açmıştık. Sonra banka hesabıyla birlikte yukarı muhasebeye gidiyoruz. Muhasebe bizim adımıza kayıt yapıyor. Bu arada şöyle bir bilgilendirme daha vereceğim. Eğer yüksek lisans yapıyorsanız %7 ek dersinize fazladan maaş zammı oluyor. Bilginize. Şimdi ben okula doğru gideceğim bakalım. Şuraya bak ya. <laughs> Yani iki dağın arasında bir yer. Şimdi o Milli Eğitim'den buraya sağ olsun bir tane taksi bizi burada attı. Boş gidecekmiş. Şimdi o yüzden merkeze geldim. Merkezden tekrar okuluma gideceğim. Nasıl gideceğim ben de bilmiyorum ya. Servis falan yokmuş. Ben de mecburen dedim ki ne yapalım, yapacak bir şey yok. Okulumuza taksiyle geldim. 150 TL tuttu ya. Biraz indi bindi parası aldı. Biraz şaşırdım yani, fiyatları bilmiyorum. Hiç taksiye binmedim de uzun süredir. Ama biraz pahalı geliyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi okula göstereceğim <laughs> uzun süreden sonra Allah'ım. Ya okulun yoluna bak ya, şöyle geleceğiz ama okulumuz burası. <laughs> Bir garip hissediyorum, ne yalan söyleyeyim yani şey olarak. Ve okulumuz. Anaokulu, ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip. <laughs> <laughs> Okul çok farklı ya. Güzel de duruyor aslında, bakalım.
Devranını baştan başa süren var mı?
Okuldan çıktım. Çarşıya doğru gideceğim, bakalım ne olacak göreceğiz. <laughs> İkinci kat. Hadi gidelim. <laughs> Şimdi tekrardan evrakları bıraktım. Öğretmen evine geldim. Günlük kiramı ödedim yani şey olarak. Anahtarımızı aldık. Şimdi odamıza geçiyoruz. Evet, Şemdinli'ye geldiğimiz gün yürüyüş var ya. Bu kadar olur. Yemek yedim, bir çay içiyorum şu anda. Bakalım. Şimdi hocamıza yardım ediyoruz yani şu anda farklı bir <laughs> deneyim. Okulun bahçesinde kalmış, çıkmıyor. <laughs> Yeniden kar yağışı başladı şu anda. Bakayım gösterebilirsem. Mükemmel ya. Şuna bak. <laughs> Ne güzel kar yağıyor. Yoruldum ya vallahi billahi yani bugün belki de 10-15 tane eve baktım ve hiçbiri doğru düzgün değil. Ne yapacağım ben de bilmiyorum ya vallahi. Bir tane daha ev buldum şu anda. Oraya doğru gideceğim. Allah kerim yani <laughs> yoruldum ya. Burası. Şurada tuvalet banyosu var. Mutfak. Buna da böyle de. Biraz önce marketten birkaç bir şey aldım. Ondan sonra içeri geldim. Tanıdığımız bir abla var, daha doğrusu gelmeden önce bir akraba vasıtasıyla tanıştık. Oraya gideceğim. Acayip yoruldum bugün ya. İnşallah bakalım orada da bir şeyler bulabiliriz ev falan yardımcı olursa inşallah. Bu sefer sizi kara boğacağım. Harbiden şu karın yağışına bak ya. Neyse gidiyoruz. Yer sofrası daha ne olsun yani. Tanıdık birinin evine geldim. Allah razı olsun. İkramda sınır yok yani.
Kış ola bağlana yolların dostum, dostum, dostum.
Günaydın. Şimdi kahvaltı yapacağım. Dün video çekemedim ama olsun. Kahvaltı göstereceğim. Ardından ev bakmaya devam edeceğiz. Kahvaltımızda neler var? Portakal var, peynir var, reçel, zeytin, helva. Farklı tatlar var. Peynir, ezme gibi bir şey, yumurta, domates, salatalık. Ekmeğimiz var ve çayımız var. Valizimi aldım. Sırt çantamla beraber. <laughs> Kamerada çok şey yani, neyse. Çıkacağım. İşte buradan eşyaları bir tane daha bırakacağım dün gittiğim yere. Oradan da ev bakmaya devam edeceğim. Elim de valizde. Şu gittiğim yollara bak yani, gidebilecek yer mi ya, ne diyeyim ben başka. Sabah kalktım ama çok bir şey söyleyemedim. İnşallah evi tuttum. Eğer bu videoyu izliyorsanız zaten evi tutmuşum demektir. Şimdi tekrardan tanıdığımızın evine doğru gidiyorum. Birkaç bir şey aldım onlara. Allah kerim ya, akşama veya sabaha geri döneceğim. Bir şey olmazsa. Gidelim bakalım ne olacak. Evet <laughs> şu anda gördüğünüz üzere yer koltuğu gibi, ne diyeyim buna bilmiyorum. Minderlerde oturuyorum. Eski usul, daha doğrusu bu kültüre ayak uydurmam gerekiyor. Burada yaşıyorsak bu kültüre ayak uyduracağız tabii ki. Neyse. Ve bu kültürü de özlemişim bu arada ne. Gün boyunca cidden yoruldum. Evi tuttum inşallah. Bir sıkıntı olmazsa ara tatil bittikten sonra geleceğim. Eve oturacağım. Bu gece buradayım. Direkt 8'de buradan Van'a geçeceğim. Van'dan da Sivas'a inşallah. Bilmiyorum, belki son birkaç video çekerim ama uzun bir süreçti benim için de. Hem mutluyum hem yorgunum. İnşallah sizler de atanmak isteyen bütün öğretmen arkadaşlarıma Allah size nasip etsin diyorum. Öpüyorum, görüşmek üzere diyorum. Yine başladığımız yere geri geldik.
Oo.